CHP İstanbul İl Örgütü TRT'nin Cumhurbaşkanlığı seçimindeki yayın politikasını protesto etti. TRT'nin Ulus'taki stüdyosu önüne gelen CHP'liler TRT binasının önüne "Adil ol TRT" yazdılar.
Pankartlarla geldiler, yere "Adil ol TRT" yazdılar. CHP İstanbul İl Örgütü Cumhurbaşkanlığı seçimindeki yayın politikası nedeniyle TRT'yi protesto etti.
Hep o. Hep o.
TRT'nin Ulus'taki stüdyolarının önünde düzenlenen basın açıklamasına CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu, İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı ve İstanbul Milletvekili Faik Tunay da katıldı.
TRT'nin yanlış hatırlamıyorsam 16 tane kanalı var. Bu 16 tane kanalın tamamında arkadaşlarımızın ellerindeki afişlerde de görüyorsunuz. Her tarafta Recep Tayyip Erdoğan var. Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin adil, eşit ve bütün adayların kendisini tanıtmasına imkan verecek şekilde yapılmasına engel bir durumda karşı karşıyayız.
Salıcı Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamış olduğu kurallara dikkat çekti ve TRT adaylara kendisini tanıtmasına imkan veren eşit yayın yapmıyor dedi.
3 Temmuz 2014 günü Recep Tayyip Erdoğan'a o gün 30 dakika 12 saniye ayırmış TRT. Sayın İhsanoğlu'na ve Sayın Demirtaş'a hiç yer vermemiş. Onları görmezden gelmiş.
Tümünde kin, küfür ve kibir var. Tümünde. Başbakan kinini, küfrünü ve kibirini TRT aracılığıyla bütün Türkiye'ye, bütün yurttaşlarımıza yaymaya çalışıyor.
Açıklamanın ardından Oğuz Kaan Salıcı, Sezgin Tanrıkulu ve Faik Tunay ellerindeki sprey boyalarla binanın bulunduğu yere "Adil ol TRT" yazdılar.